Evet, selamlar herkese. Marvel Haber ve Söylentilerin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu hafta dolu bir hafta olduğu haberler var, söylentiler var. Wall Street Journal'ın bir makalesiyle başlayalım. Marvel'la ilgili bir makale yayınladılar ve şimdi o makaleden öne çıkanlara baktığımızda Kevin Feige'nin Faz 4 ve 5'te yapılan hataların farkında olduğu yazıldı. Yine içerik sayısına değil, kaliteye önem verileceği yazıldı. Bu artık uzun zamandır söyleniyor zaten ve Disney'in Endgame'den sonra daha çok Marvel projesi için Kevin Feige'ye baskı yaptığı yazılmış. Kevin Feige'nin de Disney Plus dizilerine sıcak bakmadı ama yönetim ve hissedar baskısından dolayı kabul ettiği yine yazılmış. Vision dizisinden sonraki dizilerde evrene çok çok fazla bağlı olmayacakmış. Daha çok böyle işte Moon Knight ya da Werewolf by Night projeleri gibi olacak gibi duruyor. Yine Kevin Feige dizilerin ödev gibi hissettirdiğini, yani bu film çıkmadan önce işte bunları bunları seyretmek zorundasınız gibi hissettirdiğini düşündüğü yazılmış. Ve son olarak Kevin Feige'nin Secret Wars sonrası 10 yıllık MCU planını hazırlamış olduğu yazılı. O makalede bu işte mutantlar, X-Men'le alakalı. Şimdi baktığımızda aslında bu diziler bence güzel bir yenilik olabilirdi evren için ki ilk başta öyleydi bence. WandaVision, Falcon and the Winter Soldier, Loki sezon 1, What If'i saymayayım, animasyonları saymayayım, bir de Hawkeye. Müthiş bir başlangıçtı bence bu diziler ilk olarak ve Saga'ya da bence gayet iyi bir başlangıçtı. Yani 4 dizide Falcon and the Winter Soldier biraz daha geride kalıyor gibi. WandaVision'da sonu daha iyi olmalıydı bence. Multiverse of Madness'a bağlantısı sonrasında biraz vasat kalmıştı. Ama gayet yeterli işlerdi bence ve evreni genişletmek için de gayet başarılı yapımlardı. Ama daha sonrasında işte Moon Knight, Miss Marvel, She-Hulk bunlar biraz düşürdü. Çok da fazla bağlı olmadılar evrene Miss Marvel dışında. Diğer karakterleri görmedik zaten bir daha. Secret Invasion falan zaten çok başarısızdı. Echo da çok gereksizdi. Agatha çok geç çıkmıştı mesela. Loki sezon 2 gayet iyiydi ama şimdi Loki müthiş bir yerde ama Kang'i o kadar tanıttılar. Hiçbir önemi kalmadı onun. En sonunda Daredevil Born Again çıktı. O da gayet iyiydi. Ama daha iyi olmalıydı kesinlikle. O yeniden yapımın, yeniden yazımın sıkıntılarını çektiği çok bariz. Yani daha iyi bir şekilde işlenebilirdi. Katılıyorum. Daha bağımsız yapımlar da olabilirdi. Seyretmenize gerektirmeyen yeni çıkacak filmlerden önce mesela bu Avengers Doomsday'den önce seyretmenize gerek kalmayacak yapımlar olabilirdi. Ki büyük ihtimal işte Moon Knight'ı bir daha görmeme ihtimalimiz çok yüksek. En azından Avengers'la birlikte, daha çok Midnight Suns'la birlikte onları başka bir köşede görme ihtimalimiz daha yüksek gibi duruyor. Yani sonrasında tabii bu grevler falan girdi. Çok kalite düştü bir anda orada. Ama doğru kullanılsaydı bence bu diziler daha başarı sağlayabilirdi MCU için. Özellikle yani 2021'de başladı işte. Ondan sonra her sene giderek düştü. Bu sene bir Daredevil Born Again iyi başladı. Umarım yükselişe geçer daha sonrasında. Yani sıfırdan hiç diziler olmaması da bence gereksiz olur ki öyle olacağını zannetmiyorum. Disney buna izin vermeyecektir. Çünkü Disney Plus, yani Marvel, Star Wars dizileri ana taşıyan iki franchise ki Daredevil Born Again de bayağı abone kazandırmış diye bir haber görmüştüm. Yani Disney buna izin vermeyecektir. Daha geride kalmış karakterler için daha bağımsız işler görebiliriz ama tabii ki de. Çok önemli işler olmayacak gibi, çok önemli hikayeler anlatmayacak gibi ama bu da biraz neden seyredelim diye seyircileri düşündürebilir. Öyle çok fazla ilgi çekmeyebilir bu stratejide. Kevin Feige'nin bu Secret Wars sonrası 10 yıllık planında X-Men odaklı olacağı biliniyor. Mutantlar odaklı olacağı biliniyor ki bence kesinlikle nasıl tanıtacaklar bilemiyorum tabii ama solo mutant karakterleriyle ilgili diziler çıkabilmeli. Çok uzun diziler olmasına gerek yok. 4-5 bölüm bile, hatta özel sunum bile benim için okey. Yani bu potansiyeli harcamamaları gerekiyor. Güzel bir şekilde umarım evrene dahil edecekler mutantları. Şimdi devam ettiğimizde Thunderbolts'un ismi New Avengers olarak değiştirildi. Yani sitede falan da değişti. Pazartesi günü zaten bu New Avengers'ın duyurdular filmde sonunda olan o değişikliği. Biraz erken duyurduklarını düşünüyorum. Belki de sinemaya izleyici çekmek için mi? Bilemiyorum ama keşke bu kadar çabuk değiştireceklerse en başından beri de yapabilirlerdi gibi duruyor. Thunderbolts için bazı iptal edilen planlar belli oldu. Masaya yatırılmış ama daha sonrasında gerçekleşmemiş planlar. Will Foster'ın yer alması ve Goliath'a dönüşmesi düşünülmüş. Yine jenerik sonrası sahne içinde Kang ve Zemo'nun da yer alabileceği sahneler düşünülmüş ayrı ayrı. Kang'in zaten olmayacağı son durumdan dolayı belli. Ama Zemo bence yer almalıydı. En azından jenerik sonrası sahnesinde olsa bile güzel olurdu. Red Hulk'ta Harrison Ford'un Ross, Thaddeus Ross karakteri de hiç düşünülmemiş çizgi romanlarda isim ondan gelmiş olsa bile.
Bilemiyorum. Belki sonrasında Thunderbolts diye gerçekten ondan gelen bir gerçek Thunderbolts ekibi görebiliriz. Zemo'nun falan da yer alacağı ama bir daha geri dönmeyebilirler. Bu Thunderbolts adına gibi geliyor. New Avengers'ta yani o jenerasyon sahnesinin film yayınlanmadan 3 hafta önce çekildiği de açıklandı. Russo kardeşler çekmiş. Büyük ihtimalle Doomsday'de direkt o sahneyi göreceğiz gibi duruyor. Yine Avengers'ta sosyal medya hesaplarına falan copyright işareti de koydu. Alex de Avengers'ın Sam'in yeni Avengers ekibi topladığını, ekran dışında olduğunu paylaştı. Bu büyük bir fırsat kaçtı bence. Sam'in Avengers'ı topladığı, en azından Captain America Brave New World'un son sahnelerinde görsek güzel olabilirdi. Büyük bir fırsat kaçtı bence. Şimdi 14 ay sonraya gittik. Avengers'da yani en az hadi diyelim bir senedir beraber çalışıyordur. Bu New Avengers'da beraber çalışıyor. Kamala da büyük ihtimalle boş durmayıp o da beraber çalışıyordur. Champions diyelim, Young Avengers demeyelim. 3 tane ekip var şu anda. Marvel Sinematik Evreni içerisinde. Fantastic Four gelecek. Yani Avengers Doomsday için aslında böyle bir şey yapmış oldular. Ekipler çoktan güncel olarak aktif durumda olacaklar ki bu biraz hayal kırıklığı bence. O kadar Avengers yok falan diye birçok yapımda bunu söylediler. İşte Avengers dağıldı. Ama bir anda zaman atlamasıyla nasıl olduğunu bilmeden 3 tane ekip olacak belki de Avengers Doomsday'de. Bu biraz hayal kırıklığı. Daha iyi işlenebilirdi bence. Spider-Man Brand New Day'den bir haber var. Deadline'ın bildirdiği habere göre Liza Colón-Zayas Spider-Man Brand New Day'in kadrosuna dahil oldu. Hangi rolü canlandıracağı bilinmiyor. Jacob Batalon da Ned olarak geri dönmesi bekleniyormuş. Yine My Time to Shine Hello paylaşmıştı. Sanırım Zendaya'nın da Spider-Man Homecoming'deki kadar rolü olacakmış Brand New Day'de. Yine Daniel'ın da söylentisini aradan çıkartalım. Spider-Man Brand New Day'de öğretmen rolü için oyuncular aranıyormuş. Büyük ihtimalle üniversitede Peter'ın hocaları için belki Curt Connors'ı görebiliriz. Multiverse temalı hikayeden vazgeçildi gibi duruyor. Sokak seviyesine yakın bir hikaye olacak. Daredevil veya Kingpin yer alacak mı emin değilim. Böyle düşünüyorum. Vincent D'Onofrio çok fazla işte Fisk, Kingpin kullanılamaz haklardan dolayı açıklamalar yapıyor ama yer almak istiyorum da diyor aynı zamanda. Şöyle bir paylaşım görmüştüm. Daredevil'ın olduğu yapımlarda gözükebiliyor Kingpin ve Spider-Man'in olduğu ama Sony'den izin alınması gerekiyor gibi, yani karışık bir detayları var onun ama yer alması istenilse bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Sony de büyük ihtimalle kabul edecektir.
Yani Daredevil ve Kingpin'in yer alma ihtimali bence hala daha var. Çünkü Daredevil Born Again sezon 2'nin çekimleri bittiğinde Spider-Man Brand New Day'in başlayacak gibi duruyor. Böylece de Daredevil'da Avengers Doomsday'de yer almaması biraz daha mantıklı olur gibi duruyor. Çünkü bitişi büyük ihtimalle Spider-Man Brand New Day'in Avengers Doomsday'in de sonuna denk gelecek gibi duruyor. Aynı Ant-Man and the Wasp'ta olduğu gibi nasıl Infinity War'un sonu jenerik sonrası sahnesiyle bağlantılı olduysa öyle olacak gibi duruyor. Spider-Man Brand New Day için X-Men filmiyle ilgili bir haber var. Thunderbolts'un yönetmeni Jack Schreier düşünülüyormuş X-Men filmini yönetmesi için. Büyük ihtimalle önümüzdeki sene içerisinde daha fazla haber, hatta oyuncu haberleri de gelecek. Çok güvenilir olmayan, yani ilk defa gördüğüm bir kaynak mesela Patrick Schwarzenegger'in Cyclops rolü için adaylardan biri olduğunu paylaştı. Çok fazla böyle söylentiler geliyor ama çok güvenilir olmadığı için bu Deadline, Variety, işte Hollywood Reporter paylaşmadığı sürece çok fazla inanmamak gerek ama daha 18-30 yaş aralığı olacak gibi duruyor ekip. Yani 30'un üstünde mesela Patrick Schwarzenegger 30 yaşındaydı sanırım. İşte film çıkana kadar 33 falan. Anca o yaşlarda en fazla olur diye düşünüyorum. Daha genç bir ekip olacak. Uzun vadeli düşünülüyor. Bu Kevin Feige'nin de planları da olduğuna göre bir en az 10 yıl o rolü canlandıracak isimler aranıyor gibi duruyor X-Men için ve Jack Schreier de iyi gibi duruyor. İyi bir seçim gibi duruyor. Thunderbolts'un başarısından sonra Marvel'ın güveni arttı demek ki kendisine. Fantastic Four First Steps'in yeniden çekim demek doğru değil ama bazı çekimler yaptığı tekrardan paylaşıldı. Julia Garner'ın Shalla-Bal olarak göründüğü bir çekim görüntüsü var. İnsan formunda belki bir flashback sahnesi olabilir veya bir jenerik sonrası sahne için yeniden çekiliyor olabilir. Ki bu çekimlerin tekrardan aslında jenerik sonrası sahnesi için yapıldığı da söyleniyordu. Yani Avengers Doomsday çekilirken o sırada çekiliyor olabilir. Belki Julia Garner'ın aynı zamanda işte hiç ismini hatırlamadığım erkek Silver Surfer'la da bir jenerik sonrası sahne, işte o da gelecek. Onu tease etmek için bir sahne de olabilir. Avengers Doomsday ile alakalı bir haber var ama öncesinde My Time to Shine Halo'nun Thor 5 ile ilgili bir söylentisi var. Onu aradan çıkaralım. Marvel Studios ile birlikte işte yapım aşamasında diye paylaştı. Daha önce de paylaşılmıştı aslında. Taika Waititi'nin yönetmenlik yapmayacağını paylaştı. Bu da uzun zamandır söyleniyordu zaten. Chris Hemsworth'un Extraction filminin yönetmeni Sam Hargrave'ı istediği ve bunun için baskı yaptığını da paylaştı. Chris Hemsworth'un Thor 4'ün Büyük, pardon ama sıçtığının farkında olduğunu bilmek güzel. Taika Waititi özellikle kendisi istemediğini belli etmişti. Performansından da karakterin işlenişinden de memnun olmadığını çokça belirtti. Thor 5 ile birlikte büyük ihtimalle Secret Wars'tan sonra bu yeni saganın da ilk filmlerinden biri olarak büyük ihtimalle Thor'a güzel bir veda filmi olacağını düşünüyorum. Thor'dan sonra belki Herkül'le devam edebilirler. Beta Ray Bill olabilir. Jane Foster artık öldü, bir daha ona dönmezler diye düşünüyorum ama karakteri güzel bir veda olsun istiyorum. Öldürürler mi bilmiyorum. Öldürürlerse de yine güzel bir veda olacağını düşünüyorum. Öldürmezlerse böyle daha mesela bir daha gözükmese de olur şeklinde bitirirlerse, mesela Guardians of the Galaxy Volume 3'te olduğu gibi mesela Drax bir daha gözükmese okey, hiçbir sıkıntı yok. Nebula'da. O tarz bir son da gayet güzel olur ama bu Thor karakterine güzel bir son istiyorum. Karakter yani çok çalkantılı gitti sinematik evren içerisinde. İlk başta vasattı bence. Sonra bir yükselir gibi oldu. Solo filmleri ama hala daha vasattı. Infinity War büyük ihtimalle patlama noktasıydı. Thor Ragnarok, Infinity War. Endgame tartışılır. Çok kötü diyemem. Ama Thor 4 özellikle büyük bir düşüş oldu. En dip noktasıydı bence. Çünkü çok Chris Hemsworth'un da dediği gibi parodi gibiydi. Umarım hem bu Doomsday, Secret Wars ve Thor 5 ile birlikte karakteri artık güzel bir şekilde göreceğiz. Ve şimdi Avengers Doomsday ile ilgili Alan Cumming bir açıklama yaptı. Çok fazla açıklama yapıyor. Umarım ki başını belaya sokmaz. Bir programa katıldığında dedi ki Avengers Doomsday filminde Nightcrawler ile Reed Richards'ın karşı karşıya geleceğini ima etti. Şöyle dedi. Bu dövüşleri öğreniyorum. Ne kiminle dövüşüyorum gibiyim diye sorarken onlar da Pedro Pascal'ın kafasına vuruyorsun gibiydiler gibi bir şey söyledi. Bu ilginç çünkü daha çok Avengers vs. X-Men olacak gibiydi. Fantastic Four'un da dahil olması şaşırtıcı olur. Belki şimdi nasıl çektiler onu da bilemiyorum. Yine makyaj yapıyorlar bu arada. CGI falan da olmayacak yani Nightcrawler. Onu da daha önce söylemişti. Daha kısa bir makyaj süresi olacak. İlginç yani Fantastic Four'un direkt Avengers'larla birlikte olacağını düşünüyorum filmin başında. Filmin bir noktasında X-Men'le birlikte bir ara önce karşılaşacaklar elbette. Bir kısa bir dövüş göreceğimizi düşünüyorum. Daha sonrasında belki beraber çalışacaklar veya X-Men karakterlerini harcayacaklar bilemiyorum ama yani böyle bir şeyi hiç istemem. Ki zannetmiyorum da bence bazıları ölebilir filmin başında ama bazılarının da hala da filmin sonunu göreceğini düşünüyorum.
Şöyle söylentiler de var. Doktor Doom ve Magneto'nun karşılaşacağı sahneler çekildi bu hafta içerisinde. İşte Doktor Doom'un da X-Mansion'da olduğu düşünüyordu. Çünkü o sandalye gerçekten de çok benziyor X-Mansion'da o duvarlar falan. Geçtiğimiz X-Men filmlerine baktığımızda büyük ihtimalle Doktor Doom önce bir X-Mansion'a gelecek. Ama neden gelecek? Doktor Doom'un amacının hep böyle aslında kendisini kurtarıcı olduğu olarak gördüğü söyleniyor. O yüzden bilemiyorum yani, Monica gittiği için mi acaba o evrene bir şey oldu da Doktor Doom da o evrene gidecek? İlginç. Ama Magneto'nun belki filmin hemen başında ölme ihtimali bulunuyor ki bu olabilir gibi geliyor bana çünkü Ian McKellen yaşlı bir isim artık, çok fazla rolünün olmama ihtimali var. Onu çok fazla yormamak için belki çok fazla sahne koymamış olabilirler ve yine filmin başında aynı Loki'nin Infinity War'da öldüğü gibi şaşırtıcı bir ölüm sahnesi koymak istiyor olabilirler. Böyle bir sahne olacak bence. Doktor Doom filmin başında birini öldürecek. Kim olabilir? Hep başından beri Kang'leri öldürmesi gerektiğini düşünüyorum. Bence bu en azından bu Kang hikayesini bitirmiş olur. Adam akıllı. Thanos diyenler var. Hem o Secret Wars çizgi romanlarında da ani bir şekilde öldürdüğü için ama ben öyle bir şey yapacaklarını pek zannetmiyorum. Thanos'u bu Multiverse Saga'da özellikle animasyon yapımlarında hep kolay bir şekilde öldürdüler. Live action'da bunu yapacaklarını pek zannetmiyorum. Loki yine olabilir ama bu kadar Loki'yi işledikten sonra yine onu da kolay bir şekilde öldüreceklerini zannetmem. Yani geriye X-Men kalıyor, mutantlar kalıyor. Oradan yine belki Charles Xavier olabilir, Magneto olabilir ya da daha fazlası ama zannetmiyorum mesela yani James Marsden'ın Cyclops'un bu kadar çabuk öleceğini veya işte Alan Cumming'in Nightcrawler'ın bu kadar çabuk öleceğini. Bir şekilde bu iki evren bir araya gelecek ama nasıl? Bir de özellikle setlerden fotoğraf paylaşan Unboxed sanırım sayfanın ismi. Chris Hemsworth'un de kostümüyle beraber çekimlerde görüldüğüne dair bir paylaşım yaptı ama fotoğraf veya video henüz paylaşmadı. Ben bu videoyu çektikten sonra yayınlamadan önce, editi yapmadan önce gelirse görsel şu anda koymuş olurum. Eğer gelmediyse de önümüzdeki hafta konuşuruz.
Evet, haberler böyleydi bu haftalık. Gayet dolu bir hafta oldu. Spider-Man Brand New Day'den daha fazla oyuncu haberleri gelme ihtimali yüksek. Çünkü çekimlere artık 3 aydan az bir süre kaldı. Avengers Doomsday'den ikinci bir oyuncu kadrosu yayını hala da bekleniyor. Ne zaman gelir bilemiyorum. Bu hafta gelebilirdi. Gelmedi ama zaten Thunderbolts, işte New Avengers değişikliğine bu hafta biraz daha odaklandılar. Hala da önümüzdeki hafta gelebilir. Bekliyoruz. Ben yani Mayıs ayı içerisinde gelmesini bekliyorum açıkçası. Haziran'a kalır mı? Kalabilir açıkçası ama umarım Mayıs ayı içerisinde gelir. Ironheart'tan fragman büyük ihtimalle yine Mayıs ayı içerisinde gelecek. Çıkmasına neredeyse bir ay kaldı. En az süre kalmasına rağmen hala da bir fragman yayınlanmayan ilk dizi oldu. Disney Plus dizisi oldu. Yani en geç fragmanı yayınlanacak dizi olacak Marvel için. Ironheart dizisi de yani çok büyük bir beklentim yok. Sadece Mephisto görünmesi bekleniyor. Ben de onu bekliyorum. Ve haberler, gündem böyleydi Marvel'dan. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.